Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün aklımızdaki kişiye şöyle sormak istiyorum. Aklımdaki kişi benden bir şeyler mi gizliyorsun? Sanki bir şeyler gizliyor gibi. Bakalım. Soralım, öğrenelim. Beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetini açıyorum. Tüm açılımlarımı lütfen alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Özel açılım isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz. Evet, soralım bakalım aklınızdaki kişiye benden bir şeyler mi gizliyorsun diyelim. Aklımdaki kişi benden bir şeyler mi gizliyorsun diyoruz sizin adınıza. Hmm. Evet. Canlarım, aklınızdaki kişi acayip derecede e, acı çekiyor, hasta olabilir. E, yani Allah korusun ciddi bir rahatsızlığı olabilir. E, veya çok büyük bir e, ızdırap, e, acı çekiyor da olabilir ve bunu sizin bilmenizi de istemiyor. Çünkü diyor ki yani e, onun da e, hayatını bu sorunla, bu şeyle etkilemeyeyim, karıştırmış olmayayım diye düşünüyor. Ve biraz böyle sizden kendini çekmiş durumda. E, doğrusu da bu diye gene düşünüyor. Evet, yani sizden ayrılmak istemiyor, sizi e, ve ilişkisini tamamen bitirmek, koparmak istemiyor ama e, biraz kendini çekerek yaşadığı durumdan haberdar olmamanız için e, duyguları çekmiş, azaltmış, kendi içine çekilmiş bir halde. Ciddi bir e, sorun görüyorum ben burada. Dediğim gibi ya e, bir durumla, bir olayla alakalı bir acı, ızdırap yaşıyor ya da ciddi bir hastalık sorunu da olabilir canlarım. Evet, devam edelim. Aklımdaki kişi benden bir şeyler mi gizliyorsun diyelim.
Evet. Şu an için evet bunu öğrenmenizi, evet yani bir şeyler var e, yolunda gitmeyen, onun kendiyle alakalı ciddi derecede canını sıkan, e, istediği gibi yol alamadığı bir durum var. Bu iş hayatıyla da ilgili olabilir. Lütfen kendinize göre alın canlarım. E, çünkü burada ben pek bir şu an gönül ilişkisiyle alakalı bir durum almadım. Beklediği, olumlu olmasını düşündüğü bir haber var canlarım. Evet, peki tavsiye kartlarımızdan önce bir tane alalım bakalım ne söyleyecek onun durumuyla alakalı. Evet, aklınızdaki kişinin şu an içinde bulunduğu durumla alakalı tavsiye kartları bize ne söyleyecek? Evet. Kararsız kartı geldi canlarım. Bir sevgili istediğini söylüyorsun ama tam olarak hazır değilsin. Ne istediğini bilmek için zaman ayırmalısın dedim. Hmm. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Yani e, yani bir ilişki yaşamak isteyip birine yaklaşıp belki de karşılık bulamadı. E, onun acısını, onun mahcubiyetini, onun e, üzüntüsünü çekebiliyor. Çünkü burada e, tavsiye kartlarımız bize dedi ki aklınızdaki kişinin içinde bulunduğu durum için çekelim dedim. Onun için çektik. Bir kararsızlık yaşıyorsun. Bir sevgili istediğini söylüyorsun dedi. Belki de böyle bir e, sizin dışınızda bir atılımlar yapmak istedi ama yok, olmamış zaten. Burada da e, duygularla ilgili, aşkla ilgili bir kart alamadım. Peki bir de kalpten kalbe mesajlar kartlarımızdan alalım. Bakalım şu an, tam da şu an sizinle karşı karşıya olsa ne ifade eder, ne söylerdi diyelim. Evet, size tam da şu an benden bir şeyler mi gizliyorsun dediğinizde ne söylerdi? Hayatım göründüğü kadar iyi değil. Hmm. Canlarım, yani bu da bir seçenek. E, tavsiye kartlarımız bize bir sevgili arıyorsun dedi. Bunu şöyle de alabiliriz. Yani sev, sevineceğin, seni mutlu edecek bir yol arıyorsun olarak da alabiliriz. Çünkü en başta aldığım kartla şimdi kalpten kalbe mesajlar kartımız birbirini destekledi. Hayatım göründüğü kadar iyi değil.
Dedi. Yani gerçekten zorlandı, içinden çıkamadı. Belki işiyle ilgili bir bozukluk, ailesiyle ilgili ama onu bayağı üzen, bayağı canını sıkan bir durum yaşıyor. Biz Rabbim güç verdikçe inşallah bakmaya devam edeceğiz ve öğreneceğiz. Hakkınızda hayırlısı olsun.